Merhaba, Nilay Kurşunoğlu. Bugünkü konuğum Keller Williams yönetici ortağı sevgili Burak Gözüm. Hoş geldin Burak.
Hoş gördük.
Hemen ilk sorum, neden Bodrum?
Neden Bodrum? Aslında yine eğitim odaklı bir hikaye bu. Nasıl ki bizim şirket eğitim odaklı bir şirketse biz oğlumuz bir yaşındayken artık bu büyük şehirde yapamayacağız diye düşündük açıkçası. Biraz daha böyle sistemin dışına çıkabilmek, biraz daha o sevdiğimiz doğal hayatı yaşayabilmek için önce İstanbul'dan bir Kaş yaptık. Oğlanı orada, sevgili Derin'i orada büyüttük. Sonra onun ilkokul zamanı yaklaştığında da eğitimle ilgili olarak bir arayışımız oldu. Öncelikli tercihimiz de büyük şehirlerin dışındaki alternatiflerdi ve ne mutlu bize ki Bodrum'da yeni bir eğitim projesinin başladığını duyduk. Başka Bir Okul Mümkün Derneği'nin ilk eğitimle ilgili olarak projesi Bodrum'da başlıyor.
Bodrum.
Biz de dedik, aynen Mutlu Keçi ismiyle dedik canımıza minnet, bu saatten sonra büyük şehirlere dönemezdik, parmak arası terliklerimizi çıkaramazdık.
Mutlu keçimiz bizim. Elimizde.
Denizlerimizi, temiz denizlerimizi bırakamazdık dedik ve Bodrum'a geldik. Kısaca oğlumun eğitimi için Bodrum'u tercih ettim. Şayet okul Alaçatı'da açılıyor olsaydı oraya gidecektik. Bodrum'da eskiden tabii bildiğimiz, gençlik yıllarından bildiğimiz bir yer. Benim sevgili amcam Erhan Gözüm, Maya Köyü'nün peyzaj mimarıdır kendisi. Ben de ortaokul yıllarında, yaz tatillerinde onunla gelip oralarda çok zaman geçirdim. Bodrum işte her Türk gencinin bir ara geldiği, uğradığı, evet.
Halikarnas. <laughs> Girişte bir fotoğrafı olan.
Biz evet, biz biraz daha böyle daha rockçı bir tayfaydık. <laughs> O yüzden daha çok böyle hardish rock gibi yerlerde takılıyorduk. Oğlumun eğitimi için diyebilirim kısaca. O sebeple geldik.
Geldi. Ve sonra yollar bizi kesiştirdi.
Evet, sonrasında İstanbul'da bizim devam eden gayrimenkul işlerimizin bir devamı olarak Bodrum'da da üç Ocak iki bin on beşte Keller Williams Bodrum'u açtık ve seninle tanıştık.
Bilinç. <laughs>
Evet ve bugün buradayız.
Buradayız, evet. Biz iki bin on beşte seninle tanıştık. Ben Keller Williams'ın danışmanı oldum ve hayatımın dönüm noktası diyebilirim.
Hı hı.
Bugün farklı firmalarda olsak da gönül bağımız ve sektör için yapmaya çalıştıklarımız hep aynı yürekten, aynı sevgiyle ve istekle devam etti.
Hı hı.
Keller Williams gerçekten benim için bir fırsatlar şirketiydi ve Keller Williams gerçekten benim hayatıma dokundu. Ve şu an herhalde okuldaki öğretmenlerim bunu dinliyorlarsa Nilay ne zaman bu kadar eğitim odaklı oldu diye herhalde <laughs> <laughs> düşündürüyorumdur. Konunun sizle hiç alakası yoktu. Ben birazcık büyümüştüm, eğitimin önemini anladım. Bugünkü seninle o zaman yaptığımız işte hatırlıyorsan beş yıl sonraki hedeflerini falan diye birebir, çünkü bana çok temas ettiğin için sanki böyle sektör dışı biraz böyle birebire girdi sohbet ama o zamanki kutup yıldızım bile çok değişti şu anda.
Hı hı.
Bunların temel sebebim de beni de eğitim odaklı yapıp ölçülebilirler, hedef koymalar, ilk hayal panomu yapışımı hatırlıyorum ve bütün bunlar hala hayatımda birlikte götürdüğüm tüm bu değerleri taşıyorum. Ve bilmiyorum senin haberin var mı? Bununla ilgili bir de kitap yazdım.
Süper. Çok iyi.
<laughs>
Bir tane imzalı istiyorum o zaman.
Net, ilk yani kesinlikle. Ve hep hep var yani hani gönlümde hala bu, bu aşk, bu eğitim aşkı ve sonra zaten bir S T K'da birlikte yine eğitimde böyle bir koşturduk.
Evet. Evet.
Peki bu Bodrum'da böyle eğitim odaklılıktan giderken birazcık esasında e, piyasaları konuşuruz. Piyasalar ayrı ama sence gayrimenkul sektöründe eğitim odaklı olmak ne demek? Bu ne kadar gerekli? Bir danışmanın nasıl hayatına dokunduğunu ben çok iyi biliyorum kendi tecrübelerimle. Ama bunu bize öğreten, bu yolu açan bir lider olarak biraz gayrimenkul sektöründe eğitimin öneminden bahsedebilir misin?
Evet. Nasıl tüm sektörlerde nihai tüketici, işini bilen, ehil kişilerle çalışmak istiyorsa gayrimenkul sektörü de aslında bundan çok farklı değil. Başarıyla bizim aramızda iki tane temel konu var. Bir, bizim olaylara bakış açımız. İkincisi de o işle ilgili becerilerimiz. Bizim de eğitimlerimiz hem bu bakış açısını biraz daha güçlendirmek, farklı açılardan bakmak ve mesleki eğitimlerimizde işin beceri tarafında bu işi daha iyi yapabilmemizi sağlıyor. Bu da bizim müşterilerimize sağladığımız bir fayda olarak ortaya çıkıyor.
Fayda.
Mutlu müşteriler sana daha fazla iş getiriyorlar.
Referanslar, iş geliyor tabii.
Sen de daha fazla iş yaptıkça işini layıkıyla yapmak, liyakatla yapmak üzere kendine daha fazla bir kredi toplamış oluyorsun.
Tabii. Yani kendini anlatma safhasını geçiyorsun esasında böyle olduğu zaman.
Evet.
Kendini bir kere bir kişiye doğru anlattığın zaman ondan sonra zaten kendini anlatmak zorunda kalmıyorsun.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü sanki en güzel reklam her zaman konuştuğumuz birileri zaten seni anlatmış oluyor ve neredeyse hani e, sürecin tümünün yarısı bu anlamda bitmiş oluyor ve onun adı da zaten güven.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Kesinlikle. Ha, yine her sektörde, her işin temelinde olduğu gibi her şey güvenle başlıyor. Biraz daha böyle rakamsal konuşmak gerekirse bir satış yaptım, satışı kapattım dediğin anın aslında önceki süreçlerine baktığında yüzde kırkı güvenle geliyor. Yüzde otuzu örtülü ihtiyacın açığa çıkartılmış olması. Yani karşımdaki kişi bana bahçeli, güzel, keyifli havuzu, iyi manzara dediğinde bunların altında aslında neler var? Bunları anlayabilmek. Sonrasında tabii ki iyi bir pazarlama. O bizim çanı çaldığımız, satışı kapattığımız an aslında koca satışın yüzde onluk bir kısmı.
Tabii.
Az önce de en iyi reklam dedin. İyi işlerin de çok fazla reklamının yapılmaya da ihtiyacı yok. Mesela dünyadaki reklam sektöründeki en büyük bütçeli markaları düşün. Genellikle sattıkları ürünler çok da sağlıklı ürünler değil aslında.
<laughs>
Ben hayatımda hiçbir havuçla ilgili mesela bir reklam görmedim.
Bak yine bir şey var burada.
<laughs> Yine bir şey var.
<laughs> Yine bir şey var burada.
Sen işini iyi yaptığında insanlar zaten seni konuşuyor e, oluyor.
Konuşuyorlar.
Bizim kişisel misyonlarımızdan bir tanesi de sektörümüzün itibarını yükseltebilmek. Aslında iyi emlakçılıkla beraber iyi bir iş insanı olabilmek.
Modeli yaratmak tabii.
Çünkü her zaman işte bugün çıktık, kendimiz e, keyifle koşarak buraya geldik. Bu keyifli sohbeti yapıyoruz. Ama her gün bu kadar keyifli olamayabiliriz. Sağlık konuları olabilir. Hepimiz yaş alıyoruz.
Tabii.
Önemli olan nasıl bir iz bıraktığımız, geride kimleri bıraktığımız ve biz orada yokken de bu organizasyon nasıl çalışıyor, bir fayda üretmeye devam ediyor mu?
Devam ediyorum.
Ama bugün senin bu kitap hikayen benim çok hoşuma gitti gerçekten.
Ya.
Ve sen çok güzel şu anda bir iz bırakmış oldun.
<laughs> Ee, evet, biraz yani dediğim gibi e, kitapta da sıkça bahsettiğim için esasında. Çünkü ben de bu e, ışığı içime serpiştiren, öğretirken öğrenmek, insanların hayatına dokunmak, miras bırakmak. Burada esasında inşallah okuruz birlikte. Yapmak istediğim tek şey yirmi bir yıllık sektörel tecrübeyi aktarmak oldu. Neleri yanlış yaptım, bakış açılarım, zorlandığım yerler, ilk geldiğimde şey kopyala yapıştırı bilmeyip logoyu alt alta getireceğim diye kırk yaşında sıralarda nasıl uğraştım. Ama işte biliyorsun çok ağladım, çok üzüldüm. Sanırım ama tek bir şeyi iyi yaptığımı düşünüyorum kendimle ilgili sorduğumda. Hiçbir zaman yılmadım. Sabah yine işimin başına gelip öğrenmem gerekenleri er ya da geç bir şekilde yaptım ve insanlara aktarmak istediğimde bu oldu. Yani sebat et, Sürdürülebilir bir şekilde yapman gerekeni yap. Sonra zaten başarı yolu ya da yollar sana bir şekilde açılıyor. Bu sırada başarının tanımı da çok göreceli bir şey. Yani ben hep söylüyorum, başarı milyon milyon dolarlar kazanıp şu marka arabalara binip şu markaları giymek değil.
Hı hı.
Herkesin bence başarı tanımı da farklı. Yani bugünkü ekonomik konjonktürde sence Bodrum'un yükselen trendleri nelerdir?
Şimdi Bodrum gereğinin üzerinde tabii ki her zaman bir alaka, ilgi alaka gördüğü için Bodrum'da şu anda altyapısının kaldıramayacağı bir üst yapılaşma var. O zaman bu bize bir ipucu veriyor. Bodrum'da işte olası su, elektrik kesintilerinin yaşanmayacağı, yani insanın temel ihtiyaçlarını sürekli şekilde karşılayabilecek projeler mesela bu sorunun cevabı olabilir.
Hı hı.
O zaman buradan sürdürülebilir yaşam projelerine gidiyoruz.
Ekolojik
Ekolojik olmakla birlikte yine elektrik, su konusu üzerinde, temel ihtiyaçlar üzerinde mevcut sisteme, mevcut şebekeye yük getirmeyen, kendi ihtiyaçlarını karşılayabilen projeler bence Bodrum'un trend projeleri olacak.
olacaktır. Evet. Bunların içinde esasında esasında çok basit şeylerden bahsediyoruz.
Evet, o yüzden.
Yani bir yağmur suyu arıtma sisteminden bahsediyoruz mesela.
Hı hı.
Hani hem projeye değer katacak, çok yüksek maliyetleri olmayan, hem de bizlerin yaşamını, hani bugün biliyorsun son zamanlarda neden Bodrum da bunun için çıktı?
Hı hı. Evet.
Çok manipülasyona uğruyor Bodrum bu anlamda. Evet, bir kısım gerçekler var yani susuzluğumuzda yaşıyoruz, trafolarımız da patlıyor, çekmiyor altyapımız. Ama bugün Bodrum kabuk değiştirirken bile hala bir dönüm noktası var. Bu tip projelerle biz Bodrum'u tamam belki geç yani yapılmış yanlış şeyleri düzeltemeyebiliriz ama bundan sonra iyi şeyler yaparak doğaya, doğal dokuya, Bodrum'un dokusuna katkılı, sorunlarımızı görerek bunlara çözüm odaklı projeler yaptığımız zaman zaten bir nebze Bodrum'u biz de korumuş, kollamış ve sürdürülebilir yaşam haline getiriyoruz.
Hı hı. Hı hı. Evet, yani bizim sektörümüzle ilgili baktığımız zaman da niceliği artırarak burada bir kalite yakalamak mümkün değil. O zaman daha az sayıda üretim, daha nitelikli üretimle burada bir değer yakalayıp Bodrum'un marka değerini yakalayacak inşaat sektörü tarafında da projelerin gelmesi en sağlıklısı olur.
En sağlıklısı. Burada bizlere şöyle iş düşüyor diye düşünüyorum ben. Müteahhitlerimizi, yatırımcılarımızı doğru yönlendirmek. Yani olay sadece bir arsada şu kadar fazla metrekare çıkartıp değil.
Hı hı.
Çünkü biz burada esasında evet tabii ki bir gayrimenkulün ederinin, değerinin en büyük şeyi lokasyon ve ondan sonra değiştiremeyeceğimiz şeyler metrekareler, işte yönü falan ama biz burada bir yaşam sattığımız için insanlara Satmak kelimesi ne kadar doğru oldu bilmiyorum ama dolayısıyla yirmi metrekare onu yaptım, daha fazla oldum, size daha büyük böyle bir alan çıkarttım yerine sizin yaşamınızı daha konforlu hale getirebilecek işte panik odaları, işte yağmur suyu arıtma sistemi, güneş enerjili paneller gibi müteahhitlerimiz de bunlara yönelirse, yatırımcılarımız da, o zaman bizim de şikayetlerimiz, Bodrum'a gelen ve Bodrum'da yaşayan halkın da şikayetleri azalır yani diye düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü şu an havuzlar mesela olanlar olmayanlarla sürekli şey modunda, yani havuzlara bu kadar su gidiyor, şöyle gidiyor. Halbuki bir yağmur suyu arıtma sistemiyle havuzlar doğal olarak kendileri dolabilirler yani.
Kesinlikle burada sıralama önemli. Gayrimenkul sektörü ve inşaat sektörünün ortak paydada yapması gereken bir çalışma var. Bizler yapılanları satmaya çalışmak yerine tüketicinin neye ihtiyacı var? Bunun bilgisini üreticiye verip zaten ihtiyaç duyulan ürünü imal ettirmemiz gerekiyor. Yani buradaki aslında sıralamanın değişmesi gerekiyor.
Sıralamada var, evet. Her zaman konuştuğumuz gibi yaptıktan sonra bize geldiklerinde hadi ben bunu yaptım satın dediğinde biz bu sefer ne yapıyoruz? Güzel bir ekspertiz raporu yazıyoruz.
Hı hı.
Bu sefer raporumuzda ne yazıyoruz?
Hı hı.
İşte olumlu yönleri, geliştirilmesi gereken yönleri yazıyoruz.
Hı hı.
Halbuki masaya ilk başta biz de otursak, yatırımcı, mimar ve bir emlakçı olarak biz de otursak, çünkü piyasa bizim, yani bizim elimizde derken alıcılarla o kadar haşır neşiriz ki tüketicilerin ne istediğini, bölge neyi kaldırıyor, talepler ne, bunu gördüğümüz için biz baştan bunu söylediğimizde hem eninde sonunda tüm projeler satılıyor Bodrum'da.
Hı hı. Hı hı.
Satılamayan bir proje yok, onda okeyim.
Hı hı.
Ama paranın valör hesabına baktığınızda, zaman değerine baktığında hem bu kadar belki yüksek pazarlama maliyetlerine gerek yok. Daha hızlı satışlar elde edeceğiz. O zaman daha iyi yatırımların peşinde koşacağız. Her zaman böyle bire doğru sıralamada öne geçmemiz gerekiyor dediğin gibi.
Kesinlikle öyle. Bununla ilgili olarak da iyi bir alıcı ihtiyaç analizi yapıp bunu bir veri seti olarak toparlamak, ortak ihtiyaçları kümelemek ve bu önemli bilgiyi doğru geliştiricilerle, bu bilginin hakkını verebilecek doğru geliştiricilerle doğru lokasyonda ürünleri geliştirmek için paylaşmak gerekiyor. Sadece de son kullanıcının kullanacağı evler değil. Şu anda Bodrum'un çok ciddi bir şekilde çalışan, burada bize hizmet eden insanlarla ilgili çok ciddi bir barınma ihtiyacı açığı var.
Tabii.
Bununla ilgili olarak da yerel idarenin devreye girip lojman olarak adlandırdığımız ama sosyal donatıları olan lojmanlar üretmek üzere yerel idarenin göstereceği alanlarda, geliştireceği alanlarda projeler geliştirmek çok daha mutlu bir Bodrum çalışanı, dolayısıyla çok daha mutlu bir işveren ve bunun çıktısı olarak da çok daha müşteriler, çok daha mutlu müşterilerin de ilk başta konuştuğumuz gibi yeni müşterileri zaten buraya getirmesi.
Evet. Getiriyor olması. Evet. Çünkü Bodrum işte bu manipülatif lafların içinde o da var. İşte yarın öbür gün bu suyu yaptıracak insan da bulamayacağız, onu da bulamayacağız, bunu da bulamayacağız gibi.
Hı hı.
İşte öğretmen eğitim sıkıntısı gibi, hani benim oğlan büyüdü ama senin küçük Can, Can değil mi?
Can, evet, şimdi maceralara başlıyor.
Can başladı mı okula? <laughs> Başladı.
Evet, şu anda yuvada.
<laughs> Yani bu hepimiz için bir sorun getirecek.
O da şimdi ilkokula başlayacak.
O zaman burada milyon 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 yapılar yapmanın da bir anlamı kalmayacak. Çünkü hizmet tükenmiş olacak.
Evet.
Dolayısıyla bir yandan da buna da el atmak gerekiyor. Bununla ilgili bir takım projeler yapılıyor diye duydum. İnşallah amacına ulaşır ve yerine oturur.
Hı hı.
Herkes mutlu olur. Yani Bodrum'a tatil yapmak için gelen de mutlu olur. Burada hizmet sektöründe çalışan da, bizlerin de hayatı kolay olur. Çünkü artık bu neden Bodrum'un ilk çıkış noktası da oldu. Ben bir yandan bir baktım ki potansiyel bir alıcı aradığı zaman ben Bodrum'u anlatmak zorunda kalıyorum.
Hı hı.
Hani Bodrum'u anlatmak benim işim tabii ki, yaşadığım yer. Ama anlatılmamalı çünkü Bodrum zaten çok değerli bir yerdi. Maalesef bir takım aksaklıkları yaşadık. Onun farkındayız zaten. Ama Allah'tan toparlanabilir, düzenlenebilir. Hala geçmemiş. Ee, son noktaya gelmedik yani. Buradan hep birlikte el birliğiyle biz de meslektaşlarımızla birlikte doğru yönlendirmelerle toparlama yaparız.
O zaman şöyle toparlayalım. Nasıl eğitimlerde iyi bir eğitimden sonra diyoruz. O güne kadar senin de öğrenmediğin ve uygulamadığın şeyler var. Bugün senin hayatının geri kalanının ilk günü olsun diyoruz.
İlk gün. <laughs>
Senin bu program silsilesiyle beraber de bundan sonrası da Bodrum'un geri kalan hayatının ilk günü olsun.
Evet. İlk günü olsun. <laughs>
Daha bilinçli aradaki kurumlar, daha bilinçli üreticiler, bunların yapılmasıyla beraber çok daha keyifli yaşanabilir bir yer olabilir burası. Binlerce yıldır zaten yaşanılan alanlar ve bazı çözümler için de çok uzaklara gitmeye gerek yok. Geçenlerde yine bu tarz bir söyleşide paylaşmıştım. Şurada hemen suyun ötesi, aynen geçtiğin zaman orada ne kadar orijinallik korunarak, eski yaşantı korunarak ama doğal ürünler, deniz, denizcilik, deniz mahsulleri, iyi bir servis, müzik çalmayan bir sahil, müzik çalmayan bir işletme ile beraber de çok keyifli turizm faaliyetleri sürdürülebiliyor.
yirmi dakika. Dokuları tatil sürdürülebiliyor tabii.
Çünkü oraya gelen nitelikli müşterinin aslında istediği şeyleri Tekrar bir hatırlamak, bununla ilgili arayış toplantıları, konferansları yapmak. Rol model orada. Çok fazla uzağa gitmeye de gerek yok.
Uzağa gitmeye gerek yok. Bunu esasında yapabileceğimize inanıyorum. Çünkü bir gün bir alıcım telefonda şey dedi. Ya dedi kimi arasam dedi hepiniz dedi yüzde iki artı K D V hizmet bedeli istiyorsunuz. Demek ki biz emlakçılar olarak bu dili geliştirip bunu savunabildiysek, çok mutlu oldum ben tabii bunu duyduğuma.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bir şeye inandığımız zaman demek ki bunu da yapabiliriz. Yani bu algıyı değiştirdik çünkü yani hizmet bedelini algısı gibi bir algıyı değiştirdikten sonra bir güç, çünkü herkes aynı lisanı konuşuyor.
Hı hı.
Burada da Bodrum için hepimiz aynı dili konuşursak, ki hepimizin ortak değeri bir de bir tek, bir tek emlak sektörü de değil yani.
Hı hı.
Ne mimarlar ne projeler. Demin bir konuğum vardı bugün yine. Hani ben hala taş yapmaya devam edeceğim butik projeler dedi. Çok mutlu oldum. Hala Bodrum için çok iyi şeyler yapmayı düşünen çok güzel insanlar var. Onun için biz yeni bir dil geliştirebiliriz bununla ilgili hep birlikte.
Kesinlikle öyle. E, yeni bir dil, burada söylediğin konu yine bir rakam, yine bir fiyatlama. Bir yerde sürekli rakam, fiyatlama konuşuluyorsa orada değer sunulamamıştır. O yüzden rakamı konuşmak yerine dönüp tekrar değere bakmak lazım.
Lazım.
Ben kendi sektörümde, gayrimenkul sektöründe nasıl bir değer yaratıyorum? Alıcım için nasıl bir fayda yaratıyorum? Satıcım için nasıl bir fayda yaratıyorum? Eğer bunu gerçekten sağlayabiliyorsan o zaman zaten orada bir hizmet bedeli konuşulmuyor.
Bana söz konusu bile olmuyor.
İlk sohbetlerde bu sorulduğunda bu bir refleks soru olarak geliyor.
Otomatik alışkanlıkla geliyor.
Bodrum'da da gayrimenkul fiyatlarının yükselişi devam ettiği için otomatikman bizim de hak edişlerimiz yükseliyor. Enflasyonist ortamlarda bunların olması son derece normal.
Normal.
Önemli olan bizim hak edişlerimiz yükselirken biz bunun arkasındaki değeri nasıl dolduruyoruz? Ve burada da çuvaldızı döndürüp kendimize, kendi verdiğimiz hizmetlere tekrar bakıp nasıl katma değerli hizmetler yaratabiliriz?
Kendimize bakmak lazım.
Her daim bunların içerisinde olmamız gerekiyor.
Evet yani bir defa hiç emlakçılık için diyorlardı ki part time bir iş diyorlardı. Hiç öyle <laughs> değilmiş. <laughs> Kendi işinin patronusun diyorlardı. Gerçekten öyle yani yirmi dört saat devam eden bir sektörden bahsediyoruz yani.
Evet.
Haluk Hoca, tabii, <laughs> Haluk hocamızın dediği gibi sahilde yine elinde kokteyl ama telefon burada duruyor yani.
Kendi işinin patronu olduğunda da
Değişen bir şey yok.
evet. Kendi işinin patronu olduğunda da işten çıkaracağın ilk kişi her zaman sen olursun.
Kendi <laughs> Burak'cığım çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Ama bugün için değil, öncelikle hayatıma dokunduğun için çok teşekkür edeceğim sana. Ve esasında tüm, tüm Keller Williams ailesine senin nezdinde. Gönül bağım her zaman devam ediyor. İş birlikteliklerimiz de her zaman devam ediyor. Diğer paydaşlarla da birlikte.
Sonra da kabul edip bu röportajıma geldiğin için de çok teşekkür ediyorum.
Hem sana hem bunu izleyecek olan dostlara bir faydamız olduysa ne mutlu bana. Ben de senin bu başlangıç noktası, bu programın çıkış hikayesi, bu çekimlerin çıkış hikayesi gerçekten beni çok mutlu etti. En önemli şey duymaktan ziyade deneyimlemek. Burada Bodrum'la ilgili bazı algılar oluşmuş olabilir ama kişiler gelip bunu deneyimlediklerinde, doğru kişilerden doğru bilgileri aldıklarında bazı tolere edilebilecek işleri de tolere ettikten sonra şikayet edecek bir şey kalmıyor.
Duyduklarına şey kalmayacak.
Ben de seni bu keyifli çekimleri yaptığın için ve yazdığın kitap için herkesin huzurunda tebrik ediyorum. Teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Sağ ol. Görüşmek üzere.
<laughs> Çekimimizin daha sonuna geldik. Neden Bodrum'u konuştuk sevgili liderim Burak Gözüm'le. Lütfen bizi izlemeye devam edin. Abone olun, takipte kalın.